Merhabalar, Nisan ayında okuduklarım videosuna hoş geldiniz. Nisan ayı benim için çok verimli bir ay olmasa da çok güzel kitaplar okudum ve bunlardan bahsetmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten bu ay yine 7 kitap okumuş olsam da, az kitap okumuş olsam da bana gerçekten çok şey kattığına sonuna kadar inandığım kitaplar okudum. Gerçekten o kadar güzeldiler ki. O yüzden bu video fena halde uzun olabilir az kitap okumuş olmama rağmen. Çünkü bana çok şey kattılar ve hepsinden uzun uzun bahsetmek için sabırsızlanıyorum. Umarım siz de çok güzel kitaplar okumuşsunuzdur. Neler okuduğunuzu aşağıda görmeyi çok isterim. İsterseniz benim okuduğum kitaplardan biriyle başlayalım. Duygusuz Sevimli Küçük Yalancılar serisinin 10. kitabı. Belki bilirsiniz. Ve şahsen ben Sevimli Küçük Yalancılar serisine niye devam ettiğimi bilmeyen ama yine de kitapları ucuz diye hani bari aklım kalıyor neyse kitaplarda, o yüzden devam edeyim diyen bir insanım. Ama gerçekten bu kitabı okuduktan sonra gitgide bu seriyi okuduğum için kendimden nefret etmeye başladım. Bakın seri buradan çocuk serisi gibi görünebilir ama çocuk serisi değil kesinlikle. Bu kesinlikle Martı Yayınları'nın çıkardığı kabaklarının sonucu. Eşcinsellikten dolandırıcılığa kadar her şey var. Hani tüm kirli şeyler var, tüm iyi şeyler var. Yani aslında bildiğimiz bir genç kız serisi. Biraz fazla kirli bir genç kız serisi yalnızca. Ama dürüst olmak gerekirse ben bu hani ölçüsünde tutulduğu sürece kötü şeyleri de okumamız ve görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Gençlik hayatında pek çok insan hata yapıyor. Bu arada eşcinselleri yanlış bir şey söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Neyse ama bu seri gitgide o düşünceyi de artık gözümde sıfırladı. Çünkü karakterler çok aptal. Karakterler ciddi anlamda çok çok aptal. Gerçekten okurken çok rahatsız oluyorum. O kadar aptallar ki. Yani o kadar, o kadar aptallar ki. Gerçekten onlara tahammül etmek benim için artık katlanılmaz bir duruma, bir işkenceye dönüştü. Artık böyle gözlerimi devirerek falan okuyorum kitabı. Ve artık yazar durmadan kitaba yeni karakterler sokuyor bu seriye. Ve yeni giren karakterler de iğrenç karakterler çıkıyor. Zaten var olan karakterlerimizden daha da iğrenç karakterler çıkıyorlar. Ve hep var olan karakterlerimize bir şekilde posta koyuyorlar. Artık bunu da ezberledim. Yani açıkçası serinin bana verebileceği hiçbir şey kalmadı ve devam etmemeye karar verdim. Ne kadar sadık kalabilirim bilmiyorum ama uzun bir süre bu serinin kitaplarını elime almayacağım aşikar. 5 puan üzerinden 2 puan verdim. O 2 puanı da bu kadar uzun süredir bu seriyi okudum diye veriyorum. Yoksa gerçekten hak etmiyordu. Okuduğum bir diğer kitapsa Yabancıydı. Öznur Yıldırım biliyorsunuz yabancı kitabıyla pek çok şekilde öne çıktı. Ve açıkçası ben yabancı kitabını okumak için geç bile kalmıştım. Sonunda edindiğimde de hemen başladım ve bitirdim. Ama dürüst olmak gerekirse biraz hayal kırıklığına uğradım. Biraz hayal kırıklığına uğradım çünkü çok çelişkili ve benim için olumsuz yönleri olumlu yönlerine göre biraz daha fazla olan bir kitaptı. Benim için en olumsuz yönlerinden bir tanesi kitabın kesinlikle konusuydu. Ediz Doğa'nın ailesiyle kocaman büyük bir sorun olduğu için Doğa'nın abisi babasını öldürdüğü için bu zaten kitabın başında ortaya çıkan bir şey. Kitabın genel konusu spoiler değil. Doğa'yı kaçırıyor intikam almak aracılığıyla ve siz de bunu okuyorsunuz. Bana kalırsa bu gerçekten klişe bir konu. Aynı zamanda durmadan kitabın içerisinde gitgide daha da hızlanarak atlayan kötü adamlarla beraber kitap iyice klişe bir hale bürünüyor ve beni şaşırttığı hiçbir yeri, merak ettirdiği hiçbir yeri kalmamış oluyor. Bu da çok sinir bozucu bir şey. Ama karakterlerin psikolojilerini sevdim. Karakterlerin değişik psikolojileri vardı. Zaten özellikle Doğa'nın kitabın başındaki psikolojisine hasta olduğumu söyleyebilirim. Ama Doğa gün geçtikçe Ediz'e karşı yelkenleri suya indiriyor ve bence ne olursa olsun seni kaçıran birine karşı, abinle babanı öldürmek isteyen birine karşı, senin ailenden nefret eden birine karşı yelkenleri suya indirmek gerçekten doğru değil. Hele de o şekilde suya indirmek doğru değil. Çünkü Ediz Doğa'ya ne yaparsa yapsın Doğa her şekilde Ediz'i bir şekilde affediyor ve her şekilde Ediz'e sığınıyor. Zaten sığınmak kelimesinden de bu kitap sayesinde nefret ettim. Çok kullanıldı ve zaten ben bir kadının bir erkeğe sığınması bu terimden nefret ediyorum. Gerçekten bu olaydan, hani bu kalıptan nefret ediyorum. Ya o zaman bir erkek niye bir kadına sığınmıyor hiç diyesim geliyor. Yani erkek kadın ayrımcılığı olarak görüyorum açıkçası. Kapalı bir erkek kadın ayrımcılığı. Neyse, o yüzden daha gün geçtikçe benliğini, kişiliğini yitirdi. Bu da benim gitgide daha da moralimi bozdu. Aynı zamanda Ediz de kesinlikle iğrenç bir karakterdi. Aslında Ediz'in psikolojisi dediğim gibi güzeldi. Ne istersem alırım mantığıyla büyümüş bir çocuk, bunu kitapta çok iyi anlıyorsunuz. Ve aslında bu bence çok iyi yerlere doğru kayabilirdi. Okumaktan zevk alacağım bir psikoloji olabilirdi. Ama Ediz bunu eyleme dökünce gerçekten kötü bir şekilde eyleme döktü. Yani doğaya tecavüz girişiminde kaç kere bulundu, kıza kaç kere şiddet uygulamaya çalıştı. Yani benim kısacası nefret ettiğim bir karakter haline geldi. Yani ben bu kitabı çok da sevmedim açıkçası. Klişe konusu ve nefret ettiğim <laughs> karakterleriyle kalbimde tat kurmayı başaramadı. Ama yazarın edebiyat kalemine gerçekten aşık oldum. Yazarın edebiyat kaleminin mükemmel olduğunu düşünüyorum. Özellikle felsefeye kayan gerçekten çok derin fikirleri vardı ve bunları mükemmel olan kalemiyle birleştirince ortaya gerçekten mükemmel bir şekilde çıkmıştı. Hangi booktuber'dan ya da kimden duyduğumu hatırlamıyorum. Ama bir Öznur deneme yazmalı demişti. Buna kesinlikle katılıyorum. Bence de Öznur deneme yazmalı. O zaman nefret edeceğim bir konu veya karakterler olmadan kalemin tadını mükemmel bir şekilde çıkararak okuyabilirim. Yani benim size çok tavsiye edeceğim bir kitap değil. Devamını okur muyum bilmiyorum. Sonra da Buz Kapanı'nı okudum. Buz Kapanı bu ay okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi. Karanlık Zihinleri çok sevmiştim bilirsiniz. Ama Buz Kapanı'nı okuyunca öf, Karanlık Zihinler neymiş be demeye başladım. Buz Kapanı bana kalırsa Karanlık Zihinler'den çok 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 daha güzeldi. Ve okumak benim için gerçekten harika oldu. Öncelikle bir 50-60 sayfada sevmeyeceğimi düşündüm aslında. Çünkü ilk 50-60 sayfada başka bir ortamdasınız. Birinci kitaptaki ortamda değilsiniz.
Ve baş karakterimiz dışında, yani anlatıcımız dışında hiçbir karakter birinci kitaptan tanıdığınız karakterler değil. Dolayısıyla kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Aynı zamanda tanıdığınız tek karakter olan anlatıcımız da buzdan kız gibi bir kişiliğe bürünmüş durumda. Yani birinci kitaptaki kişiliği aynı değil, o bile size farklı geliyor. Bu ilk başta sizin moralinizi bozuyor. Ama kitap ilerledikçe aslında baş karakterimizin kendini bastırdığının, sadece biraz değişik özellikler kazandığını, kendini bastırmaya başarabildiğini, yoksa hala aynı kişi olduğunu fark edebiliyorsunuz. Sadece biraz daha güçlenmiş bir kişi ve bu kesinlikle çok iyi, olumlu yanda, iyi yanda bir değişim. Aynı zamanda o sevmediğiniz ilk baştaki karakterleri çok seviyorsunuz ve o sevmediğiniz ortamdan da bir şekilde kurtuluyorsunuz. Yani o ilk 50-60 sayfadan sonra kitap gerçekten mükemmel bir hız kazanıyor ve mükemmel bir şekilde devam ediyor. Aynı zamanda kitap beni çok çok şaşırttı. Karanlık Zihinler'de hiç ters köşe olmamıştım açıkçası. Daha doğrusu bir iki kez olmuştu ama büyük şaşırmalar değildi. Onlardan hep bir şey çıkacağı belliydi. Oysa gerçekten burada çok çok güzel ters köşeler vardı. Hiç tahmin dahi edemeyeceğiniz ters köşeler. Ve gerçekten Buz Kapanı'nın sonunda bomba bitti. Benim fazlasıyla beğendiğim bir kitaptı. 5 puan üzerinden 5 puan verdim. Her ne kadar Ateş Çemberi çok kötü deseler de Ateş Çemberi'ni okumak için de sabırsızlanıyorum. Okuduğum bir diğer kitapsa Stefan Zweig'den Korku'ydu. Stefan Zweig okumayı çok severim bilirsiniz. Korkunun da konusu duyduğumdan beri almayı kafama koymuştum. Alınca da video çekiyorum, gelmeyin. Alınca da gerçekten aşık oldum. Gerçekten çok çok güzeldi. Oh. Öyle böyle değildi gerçekten. Korku gerçekten hayatımıza hükmeden ve bizi etkisi altına alan bir duygu aslında. Ve siz bu duygunun aslında nelere yol açabildiğini görüyorsunuz. Nasıl büyük kaoslar doğurabildiğini, insanın hayatında nasıl önemli değişimlere yol açabildiğini görüyorsunuz. Ve gerçekten bu kitaba aşık oluyorsunuz. Bana kalırsa gerçekten okunması gereken romanlardan bir tanesiydi. Korkunun nedenle güçlü ve kuvvetli olduğunu anlamak için bu kesinlikle gerekliydi. Aynı zamanda bu kitapla ilgili okuduğum bir yorumda da bir şey demiş. Yazar hiçbir karakterin, özellikle baş karakterin işte dış görünüşünün betimlemesini yapmamış. Çünkü onlar sadece korkuyu sembol ediyorlar gibi şeyler yazmış ve ben kesinlikle hak verdim. Aslında sadece baş karakterlerin veya diğer karakterlerin hiçbirinin bir önemi yok. Önemli olan burada korku. Başrolümüz korku ve bunu okumak mükemmeldi. Ben fazlasıyla kitabı sevdim. İçinde çok çok güzel alıntılar var. O alıntıları okuyunca bile bence kitabın ne kadar güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Önerimdir. 5 puan üzerinden 5 puan verdim. Okuduğum bir diğer kitapsa Sana Söyleyemediğim Her Şey'de. Sana Söyleyemediğim Her Şey, baskının ve dayatmanın ne kadar kötü sonuçlara yol açabileceğini, bazen aile ebeveynlerinin çocukların ne istediklerini zerre kadar umursamayıp onların üzerinde nasıl bir hakimiyet oluşturup onları nasıl aslında bir nevi eziyet ettiğini gösteriyordu. Ve bunu okumak gerçekten çok zevkliydi. Çünkü baskının her türlüsüne karşıyım. Küçücük baskılara bile karşıyım ve bu kitaptaki karakterimiz gerçekten yaşanması güç, kaldırması zor olaylar yaşıyor ve siz de onunla okuyorsunuz. Benim gerçekten fazlasıyla sevdiğim bir karakter oldu. Fazlasıyla sevdiğim bir kitap oldu. Baskının ne kadar kötü olduğunu görmeniz için okumanız gereken kitaplardan bir tanesi diye düşünüyorum. 5 puan üzerinden 5 puan verdim. Kitap sık sık geriye geçmişe gidiyordu.
Ve geçmişe gittiğimiz sahneler aşırı aşırı keyifliydi. Onları okumayı çok sevdim. Aynı zamanda kitabın beni şaşırttığı, ters köşe yaptığı çok fazla yer vardı. Onlardan da çok memnun oldum. Okuduğum bir diğer kitapsa Suç ve Ceza'ydı. Suç ve Ceza tahmin etmediğim kadar güzel olan bir kitaptı. Şahsen benim fazlasıyla sevdiğim ve kesinlikle aşık olduğum bir kitap oldu. Baş karakterimiz bir katil. İki kişiyi öldüren bir katil. Ama siz kitabı okurken onun zihnindesiniz. En çok onunla berabersiniz ve gerçekten onu çok <laughs> seviyorsunuz. Bir karakteri, bir katili sevmek ne kadar garip kaçabilir diye düşündüğünüzü biliyorum. Çünkü açıkçası bir katili sevmek uzaktan baktığınızda çok da sağlıklı bir şey gibi görünmüyor. Ama baş karakterimiz sıradan bir katil değil. Aksine o psikolojik bir deney yapıyor. Yani soygun yapmak ya da herhangi bir amaçla öldürmüyor büyük insanı. O psikolojik bir deney yapıyor. Aslında kitabın ön sözünde de yazdığı üzere herkes gibi ben de bir bit miyim yoksa bir insan mıyım? İnsan öldürmesindeki soru bu. Aldığı cevap ise insan olmak istediği ve baş karakterimize göre bitler ve insanlarda iki grup var. Aslında bu bitler yaşadığı çevre, kendisi, yani etrafındaki olumsuz koşullar. Aslında ne kadar sefil bir hayat sürdüğünü görünce etrafındaki insanlara ve kendisine bit muamelesinden daha iyi bir muamele yapılmadığını görünce böyle kötü düşüncelere dalıyor ve sonra da büyük diye tabir edebileceğimiz insanlara bakıyor. Ve onların da insan olduğunu düşünüyor aslında bir nevi. Yani aslında biraz değişik bir karakterdi ve aslında bu yaşadığı özgüvensizlik sebebiyle, yaşadığı ortam, koşullar sebebiyle bildiğimiz aklını yitirme noktasına geliyor ve cinayet işliyor. Kendisine sadece bunu ispat etmek istiyor ve baş karakterimiz gerçekten kafa sıyırmıştı. Okuyunca bunu anlıyorsunuz. Herkes gibi ben de bir bit miyim yoksa bir insan mıyım sorusu kulağına kadar delice geliyor değil mi? Ama aynı zamanda da bir o kadar dahice. Yani aslında en büyük dahilerin en büyük deliler olduğu tezimi de bayağı doğruladı bu kitap. Sadece baş karakterimiz sayesinde de değil, başka bir karakter daha vardı. O da efsane bir karakterdi. Yazar karakterlerin psikolojilerini çok değişik bir yerden gözlemlemiş ve çok değişik bir yerden yazmış bir kitaptı. Benim için okuması çok çok güzel bir kitaptı. Zaten tüm karakterlerin zekası ayrı bir olaydı. Hepsi çok çok zekiydi. Dünyanın şartlarını aslında insanların yaşadığı hayatın sefilliğini, bazı insanların yaşamak zorunda kaldığı sefilliği görmemizi sağlayan değişik ve okumaktan çok zevk duyacağınız bir kitaptı. Ben fazlasıyla beğendim. Eğer okuma alışkanlığınız uzun zamandır varsa okuyun. Uzun zamandır yoksa size ağır gelebilecek bir kitap. Ama eğer birkaç yıldır kitap falan okuyorsanız kurşun kapıp ve alın derim. Ama aynı zamanda yaşınıza da bağlı. Sakın böyle küçüklere hani yani ne bileyim 9-10 yaşındakilere ya da 11 yaşındakilere bir şey söyledim sanmayın. Ama ben 11 yaşında bu kitabı okudum ve hiçbir şey anlamamıştım. Yani bir şeyler anladım ama şu an anladığım kadarıyla kesinlikle anlamamışım. O yüzden kesinlikle bence bir 13 yaşında, benim yaşımda okuyabilirsiniz. 14 yaşında okuyabilirsiniz. Yani.
5 puan üzerinden 5 puan verdim. Elimden gelse yıldızlı 5 verirdim. Suç ve Ceza'yı okurken aklımda bir soru vardı. O soruda kesinlikle hani acaba hepimiz bugün zor durumda kalsak, bu gibi kafamızı hafifçe sıyırsak ve hani bu gibi herkes gibi ben de bir bit miyim yoksa bir insan mıyım gibi sorulara cevap ararsak bizim de ve ya da belki de sadece zevkten, tatminlikten ötürü aslında cinayet işleyip işleyemeyeceğimizdi. Bunu okurken gerçekten merak ediyorsunuz dürüst olmak gerekirse ve evet diye düşünmüştüm. Hepimizin içinde bir katil taraf var ve Sineklerin Tanrısı'nı okuyunca, okuduğum son kitap değil aslında Sineklerin Tanrısı ama ben sıraya göre gitmedim. Ve Sineklerin Tanrısı'nı okuyunca buna da cevap bulmuş oldum. Sineklerin Tanrısı'nın fiziksel baskısını elimde gösteremiyorum ama gerçekten Sineklerin Tanrısı efsane bir kitaptı. Aslında Suç ve Ceza ve Sineklerin Tanrısı birbirini tamamlayan iki kitaptı bence. Çünkü dediğim gibi Suç ve Ceza'da katil ruhunuzu keşfediyorsunuz. Sineklerin Tanrısı'nda ise o katil ruhun neyden beslendiğini keşfediyorsunuz. Ve diyorsunuz ki katil ruhumuz kesinlikle hayvansı yanımızdan besleniyor. Bilime göre insanlar da hayvandır, hayvanlar da eşittir, hayvan grubuna girer biliyorsunuz. Manevi anlamda da açıkçası ben böyle olup olmadığını sorgulamıştım. Ve Sineklerin Tanrısı'nı okuyunca kesinlikle böyle diyorsunuz. Aslında sadece böyle bilgisayar, televizyon, kıyafet gibi böyle bizim medeni olarak nitelendirdiğimiz şeylerle kendimizi unuttuğumuzu, öz benliğimizi unuttuğumuzu, yani hayvanlığımızı unuttuğumuzu ama teknolojinin, giysinin yani zarafetin, asaletin olmadığı bir yere bizi götürdüğünüzde, bilimin olmadığı bir yere öylece bizi bıraktığınızda bir yerden sonra nasıl sapıtmaya başlayacağımızı ve asıl benliğimize kavuşacağımızı okuyorsunuz. Ve gerçekten okuması bir hayli güzeldi bunu. Açıkçası okurken çok fazla şoka ve dehşete giriyorsunuz. Ama okuması çok çok güzel bir roman. Eğer okumadıysanız muhakkak tavsiye ederim. Sineklerin Tanrısı Suç ve Ceza'yı aynı zaman aralığında okumanızı da muhakkak tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi birbirini tamamlayan iki kitap olduklarını düşünüyorum. Gerçekten çok çok güzeldi. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yine uzun bir video oldu ama bu sefer gerçekten çok güzel kitaplar okudum. Ve her biri bana çok şey kattı. Hepsinden uzun uzun bahsetmek istedim. Umarım sizin için izlemesi keyifli olan bir video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Siz de neler okuduğunuzu aşağıya yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.